Tekrardan merhabalar. Şu kısımları bitirmiştik. Özelliklerimiz kaldı. Özellikler kısmına bakalım. Özellik, özellikler kısmında e, şunu ha, şurası pardon, özellikler kısmı burası. E, şu kısım ise şeye ait, haberlere ait herhalde. Ha, şu kısmı bu da özelliklere ait. Bir bakalım tam olarak. Özelliklerimiz. Ee, şu şurayı da bulalım. Buraya da artık bir slogan, bir bir şey, ne bileyim bir iletişim e, yazılabilir firmayla ilgili. Veya firmanın adını yazabiliriz. Burayı bulalım önce. Önce integer, evet bakalım. Veya silebiliriz ama burası çok boş kalacak. Ee, boş kalmasını istemiyoruz aslında. Firmamızın şöyle bakalım bir dakika. Yani buraya ne yapabiliriz? Firmamızın adını yazalım. Altın Başak Tarım dedik. Ondan sonra ne diyebiliriz? Tarım bizim işimiz gibi. Artık size kalmış ne, ne eklerseniz. Şöyle kaydedelim, bu halini de görmüş olalım. Şurası da değişecek zaten. Bir önceki videoda değiştirmiştik. Sayfa gelsin. Bizler ne yapıyoruz? Zaten burada kısa kısa açıklamalar da yapmış. Altın Başak Tarım. Tarım bizim işimiz. Şöyle bir slogan da yapabiliriz. Sonrakini de yaptık. Tamam. Özelliklerimiz kısmına gelelim. Ee, artık firma ne iş yapıyor? İşte ona ait görseller, e, yıl yıl ne yapmış, işte istatistikler, e, ne bileyim dönem dönem yaptığı işler. Bura, burada artık e, ne istiyorsa e, firma sizden buraya ekleyebiliriz. Burayı bulalım. Integer e, şu kısmı direkt ya da şu kelimeyi bulabiliriz. Farklıdır. Zaten burada Ne diyelim? Özelliklerimiz, özelliklerimiz dedik. Ondan sonra buraya uzun uzadıya zaten bir, bir şeyler yazmış. Ee, onu sildim. Onu sildim. Nedir özelliklerimiz? İşte istatistikler yazabilirsiniz. İstatistikler diyelim. Veya artık içerik neyse, kullanılan görseller veya referanslarımız, bizimle çalışan firmalar yapılabilir, yazılabilir artık. Ee, ya da yazalım şöyle. Türkiye'nin her yerinden e, kalit, işte kaliteli üstün hizmet veren kuruluş dedik. Kaydedelim şöyle. Şimdi bu videoda bu yazı kısmını değiştirdikten sonra şu şuraları da değiştirelim arkadaşlar. Şurada altında bir tane daha yazı vardı. O oranın değişip değişmediğini zaten değişmemiştir. Maksat görün diye. Bakın kuruluş. Şu, şu kısmı da değiştirelim. Kuruluş. Bir dakika, fazla bir şey sildim sanki tekrardan. Evet, şu şuraya dikkat. Şu lorem olan kısımdan itibaren. Tamam. Şu arada e, küçük tür büyük tür işareti birbirine bakacak. E, kuruluş işte kalit teknolojik üstün diyelim. Üstün teknolojik üstün teknolojik araçlar işte falan, bu, buraya bir şeyler yazabilirsiniz. Artık size kalmış. Bunu da kaydedelim. Şimdi burada değişecek. Bir de şu Learn More'u da değiştirelim. Learn More sonraki veya tamamını silebilirsiniz. Zaten size demiştim. Sonraki yazdım. Madem hepsini de yapmışım.
Şöyle sayfamızı yenileyelim. Sonra bu resimleri değiştirelim. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz zaten. E, firma size bilgileri verdikten sonra içeriği değiştirmek çok zor değil. Şimdi biz ne yazalım ne edelim diye düşünüp duruyoruz. Bilmediğimiz bir iş olduğu için ve en azından benim bildiğim bir iş olsa, işte daha önce düzenlediğim dosyalar olsa çok daha basit bir şekilde yapacağım. Sayfa gelsin. Özelliklerimiz nedir? Üstün teknolojik araçlar. Tamam. Şimdi burada bunlar nereden geliyor? Ee, düzenli bir şekilde vermiş. Bizim dosyamıza gittiğimizde, bu web kısmına gittiğimizde image dosyasının içerisinde bakın. Bu ana sayfadaki resim zaten gördünüz. Şu bir, G bir, G iki, G üç. Bakın nerede olduğuna bakalım. Şu yeşillik ve biçerler var. Bir de el var. Bakın şu bir, bu iki, bu üç. Buradan devam ediyor. Ondan sonra G dört, G beş, G altı. Şu da G dört, G beş, G altı. Hangi resim hangisine ait olduğunu bilin. Çünkü değişikliği onun üzerinde yapacağız. Ee, G bir, G iki, G üç bu şekilde ölçüleri de e, ayarlamanız gerekiyor. Aynı yapmanız gerekiyor. Yoksa biri alta biri üstte olabilir. O da çok sıkıntı oluşturmaz aslında ama hani düzen olursa daha iyi olur. Şimdi buradaki resimleri değiştirelim. Ee, nerede bunlar? Bakalım. Şimdi burada burayı değiştirdik. Bakın image G bir demiş. Burada G iki var. Şurada G üç var. Şunu bir grup içerisine almış. Alt alta. İşte burada G dört, G beş ve G altı gidiyor. Biz bu buraları değiştireceğiz. Şu G bir JPEG dediği şey e, şu. Bu özellikleri nedir? Bu bir JPEG resmi olduğu için G bir nokta JPEG. İşte bu özelliğine bakalım. G üç nokta JPEG olarak geçiyor. J, nokta J P G geçiyor şurası. E burada da ne almış? O resmin adını G bir nokta J P G, G iki nokta J P G burayı değiştirmemiz gerek. Mesela P N G olsa o zaman G iki nokta P N G veya adı diyelim resimdir. Resim nokta P N G olarak e, değiştirmemiz gerekecek. Şimdi buraya yeni resimler ekleyelim. Ee, e şimdi ücretsiz böyle kaliteli resim indireceğiniz bir web sayfası göstermek istiyorum. Şu Unsplash. Ee, burada artık ne arıyorsanız ona dair e, ücretsiz resimler bulabilirsiniz. Örneğin e, ziraatla ilgili arıyorsunuz. Ziraatın İngilizce, tabi bunu da İngilizce yazmanız gerekiyor. Ee, şöyle Türkçe kısmından ziraat yazalım. Agriculture. Bunu kopyaladım. Geldim buraya. Ziraatın İngilizcesini yapıştırdım. Bakın ziraatla ilgili böyle gayet güzel e, resimler bulduk. E, artık sizin firman ne istiyorsa ona dair bir şeyler veya firmanın verdiği resimler de olabilir. Onları da kullanabilirsiniz ama dikkat, hani kaliteli resimler olursa içerik çok daha güzel görünecektir. Örneğin şu başakların olduğu resmi indirdim. Ondan sonra şu tohumun olduğu resmi indirdim. Ee, bakalım şunu da indirelim. Şu da bakalım resim. Daha sonra boyutları ile ilgili de ayar yapabilirsiniz. Yaparsanız çok daha iyi olur. Şu da hayvancılıktan bahsetmemiştik. Şunu da indirelim. dört tane indirmiş olalım. Tamam. Ee, bunları aldım. Şunlar, şunları alıyorum. Kopyaladım. Daha sonra benim resim klasörüm image'ti biliyorsunuz burada. Yapıştırdım. Buraya geldi. Buraya bir isim verelim. Örneğin buraya A diyelim. İşte yeniden adlandır. bir. Ve A, A dedim. A. Şunu yeniden değiştirelim adını. B dedim. Şunu C. Artık size kalmış ne demek isterseniz buna da D dedim. A, B, C, D. Şimdi şu indirmiş olduğumuz A, B, C, D e, resimlerini yükleyeceğiz. Tabii ki bu boyutlarda olursa çok daha iyi olur. Şimdi bunun boyutuna bakalım. E, ayrıntılardan altı yüz kırka dört yüz yirmi. Peki bu yüklediğimiz altı yüz kırka dört yüz yirmi, altı yüz otuza dört yüz yirmi. altı yüz kırka dört yüz yirmi yapabilmek için ne yapacağız? Şuradan Google'dan e, resim boyutlandırmaya bakalım. Yeniden boyutlandırma tıkladım. Böyle bir sayfada yapabilirsiniz. Resim seçin. Örneğin A'yı seçtim. Seçtim. Ondan sonra buradan özel diyeceğim. altı yüz yirmiye dört yüz seksen. Yeniden boyutlandır dedim. Tamam. İndiriyorum. İndirdi. Ondan sonra diğer resim B veya D'yi mi seçelim? Biraz daha farklı. Ya da B olsun. Seçtim. Yine altı yüz yirmi dört yüz seksen. Yeniden boyutlandırdım. Tamam. Toplu olarak da yapabiliriz aslında. Resimlerin tamamını seçip bu şekilde de yapabiliriz. Ee, birkaç tane daha da seçebiliriz. Seçelim. C ile D'yi de seçelim.
Tamam. Yine yeniden boyutlandırdım. Şimdi A'yı indir, B'yi indir, C'yi indir, D'yi indir. Bu şekilde dosyalarımı indirdim. Ee, seçelim bunları. dört, tamam. Kopyala. Kopyaladım. Ondan sonra şimdi şu şunları sileyim. Şunları silmem gerekiyor. B, C, D. Bunları sildim. Yenilerini yapıştırdım. Tamam. Ee, bir de bunlara yeniden A demem gerekiyor. A. Ondan sonra B. Sonra şunu C ve bunu D şeklinde yaptım. Şimdi bunları çekelim arkadaşlar. Bizim sayfada neydi? İşte üç tane bu şekil, üç tane bu şekil. Ben iki tane buranın altına, iki tane buranın altına getireceğim. Şuradan bir taneyi kopyalayayım. Şu div image ikiyi kopyaladım. Ondan sonra geldim. Şu üç tane grup grup buraya almış, buraya almış. Deneye deneye görebilirsiniz. Bir taneyi buraya aldım. Ee, bu A olsun. A nokta jpeg. Bir tane daha yapıştıralım. Ee, nereye gitti? Bir dakika. C T R L Z. Hı. Şu B olsun. Tamam. Bir de şunların altına ekleyelim. Bir tane buraya bu C olsun. C nokta jpeg ve D nokta jpeg. Şimdi kaydedelim bakalım. Şöyle gelsin. Bakın arkadaşlar, üç tane vardı. Daha sonra bunları eklemiş oldum. Silmek istersem bunu buradan silelim.
Ee, bunu da buradan silmiş olalım arkadaşlar. Bu A'dır. Buraya da B'yi yükleyelim. Tamam. Kaydedelim. Şimdi kaydedelim. Şu divler dikkat. Yani bu divin başlangıç ve bitişi dikkat ediyoruz. Araya geliyor. Silerken bu şekilde bir div başlangıcı ve bitişi şu şekil eğik çizgi. Bu şekilde ne yaptık? Sildik. Şu ikisini bırakmış olduk. Öncesinde dört tane yapmıştık. Bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.